Arkadaşlar merhaba, Mehmet Burak Aykenar ben. Çip tasarım derslerinde 16. derste birlikteyiz. Geçen ders Caravel User Project GitHub reposunun nasıl klonlanacağını ve onun nasıl kurulacağını bahsetmiştik. Şimdi bunu kurduğumuzu varsayıyorum. Ben de zaten kurulu. Ve buna ben artık proje ekleyeceğim. Yani bu Caravel Framework içerisine kendi tasarımımı, o 10 mm karelik alan içerisine kendi tasarımımı ekleyip bunun üretime hazır Skywater fabrikasında Amerika'da 130 nanometre teknolojisinde üretime hazır hale gelecek şekilde tape out yapmaya çalışacağım bu derste. Ve daha önceki derslerde kullandığım bir örnek vardı. I2C Master Top. Bunu kullanacağım. Tabii gerçek bir tape out olmadığı için çok dikkatli davranmayacağım. Bunu çok ciddi doğrulamamız lazım. Birçok şeye dikkat etmemiz lazım. Yani ben burada sadece bunu nasıl entegre edebiliyoruz bir tane tasarımı Caravel'e. İşte onu göstermeye çalışacağım. Şimdi normalde Caravel'i indirdiğimizde OpenLane klasörü var Caravel reponun içerisinde. Bunda User Project Wrapper var. Bunu daha önceki derste de demiştim. Bu pek dokunduğumuz bir yapı değil. Sadece buna eğer kendimiz bir makro ekleyeceksek makro konfigürasyon dosyasını değiştiriyoruz. Bir de kendi eklediğimiz tasarımı config parametrelerini config JSON içerisinde değiştirebiliyoruz. Onun dışında çok fazla zaten dokunmamamız gerekiyor. Wrapper. Bu dediğim gibi bu en dış modülde hem management kısmı vardı bunda hem de User Project Wrapper. Bir de tabii ki dışarıdaki pad var, pad frame var. Daha sonra wrapper'da pad frame yok. Wrapper'da şey var sadece. Bizim o 10 mm karelik alanı tanımlıyor. Ve bunu biz Efabless'ın server'ına pushladığımızda o orada bu testleri yapıp bunu management core area ile bir de path frame ile birleştirerek işte o çip tasarımına hazır, üretime hazır halde tape out etmiş oluyoruz. Yani bu tape out'a giden yoldaki artık o user project wrapper dediğimiz kendi alanımızı tamamlamaya çalıştığımız kısım şu an yaptığımız. Biz bunu geçen ders gösterdiğim gibi kendi GitHub repomuzu oluşturmuştuk. Caravel Test isminde. Ben kendim repomda oluşturmuştum. Şimdi burada installation'dan sonra peki benim yeni tasarımımı nasıl ekleyeceğim Caravel'e? Bununla ne değişiklikler yaptım onu göstereceğim. Şimdi dediğim gibi Caravel'de iki tane OpenLane içerisinde, bu Caravel değil. Şurada User Project Wrapper var. Buna fazla dokunmuyorum. Efabless bu repoda bize şöyle bir kolaylık yapmış. User Project Example diye bir tasarımı koyup ki basit bir counter aslında 32 bitlik Wishbone arayüzüne sahip. Bunu hardenlayıp, yani bunun tasarlayıp sonrasında wrapper içerisinde bunu kullanıyor.
Ve buradan bu üç tane dosya aslında SDC dosyası, timing constraint'ler, JSON konfigürasyon dosyaları ve pin order, pinlerinin nerede olacağını söylüyor. Ben önceki derslerde config.tcl kullanıyordum kendi tasarımlarımda konfigürasyon için. Sonradan bunu Efabless değiştirdi ve JSON formatına geçti. Fakat JSON veya Tcl ikisi de oluyor diye biliyordum. Tcl'la denedim, hata aldım. O yüzden ben de JSON'a geçiyorum. JSON formatına. Tamam, bu şekilde yani user project example var. Bakın normal indirdiğiniz Caravel'de. Bir de wrapper var. Ve bu şekilde tasarımı bitmiş durumda aslında. Ve şurada GDS'e bakarsak eğer elimizde bizim iki tane vardı. Geçen derste gösterdim. User Project Example var. Ve bu da wrapper'ın içinde entegre edilmiş wrapper GDS'i var. Peki ben ne yapacağım? Ben User Project Example değil de I2C Master Top dosyasını, tasarımını hardenlayacağım. O makro haline getireceğim. Ve sonra onu bunun içerisine instantiate edeceğim. Ve böylece kendi tasarımım neyse işte bu. Onu artık wrapper'ın içerisine gömmüş olacağım. Şimdi bunun için ne yapmam lazım? Şurada VS Code'da göstereyim. İlk önce OpenLane klasörüne bakın, User Project Example var, User Project Wrapper var. Ben de I2C Master Top oluşturdum. Tamam. Ve bunun içerisine şu 3 dosya önemli. Runs, tabi siz çalıştırdıkça ben birkaç run yaptım öncesinde. Config JSON, SDC dosyası, bir de pin order. SDC'de bizim bir şey yoktu. Sadece şu period 10 demişim hatta 100 MHz'de koşsun diye. JSON dosyası var. Bu kritik. Bütün parametrelerimizi burada tanımlıyoruz. Aslında Tcl, geçen dersteki Tcl neyse o. Fakat bazı değişiklikler var. User Project Example'dan alıp kendi parametrelerimi de buna ekleyip bu şekilde bir JSON konfigürasyon dosyası oluşturdum. Bu arada ben bu kendi repoma pushladım bunları. Dolayısıyla hani buradan da bunları görebilirsiniz. Bakın OpenLane, I2C Master Top, bunları pushladım. Yaptığım değişiklikleri. Dolayısıyla açık kaynak olarak benim Caravel Test repository'sinden bunlara ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi yani JSON dosyası önemli. Bir de pin order. Bu da bizim vardı zaten. Bakın ben burada ekstra şu 6 tane pini ekledim. 7 tane. Ve şimdi onu niye eklediğimden de bahsedeceğim. Şimdi benim OpenLane'de bu OpenLane klasörü altında I2C Master Top oluşturdum. Burada da 3 tane dosyamı uygun bir şekilde oluşturdum. Bunu hardenlamam lazım önce.
Peki benim source kodlarımı nereye koyacağım? Verilog klasörü var. Verilog altında RTL var. Bunun altında bakın user project example şurada, wrapper burada. Ben I2C diye bir klasör oluşturdum. Ve Verilog dosyalarımı da buraya koydum. Bunu da JSON'da tanımladım. Şurada dedim ki Verilog dosyalarım Verilog RTL I2C'deki bütün Verilog dosyalarıdır. Tamam. Şimdi ben ne değişiklik yaptım burada bu daha önceki I2C Master Top için? Ben burada IOB chain'i ekledim. Bunu aslında eklememin bir sebebi vardı. Çünkü User Project Example gibi. Şimdi bunun bir integration yöntemleri var. Yaptığınız makroyu, tasarımı daha doğrusu. Ben User Project Example'daki Macro First Hardening yöntemini kullanacaktım. Yani makroyu hardenlayacağım, koyacağım wrapper'ın içerisine ve başka hiçbir standart logic cell olmayacaktı etrafında. Ve ben bu şekilde denedim ve hold time violation aldım. Şimdi setup violation sıkıntı değil diyeceğim. Yani bir şekilde çözmeye çalışabilirsiniz. Hold time aldığınızda sizin elle müdahale edebileceğiniz pek fazla bir parametre yok. Dolayısıyla hold time violation çok sıkıntılı bir hatadır. Setup olsa araya bir register koymaya çalışırım. Hani o critical path'te ne bileyim frekansı düşürürüm falan fişman. Ama hold time'da araya buffer'lar koyması lazım. Geciktirmesi lazım sinyali. Dolayısıyla benim yapabileceğim pek bir şey yok. Parametreleri o yüzden 3. integration method olarak kullandım. Bu şeyleri de yine benim GitHub reposunda var bu. Mobile kenarda. Open Lane Designs diye bir repo var. Burada Designs altında bu Picosoc Method 3 var. Bunları benim web sitesinde de var, mehmetburakaykenar.com'da. Bu Picosoc ile ilgili yaptığım işlemleri okursanız anlarsınız bu Integration Method 3 neymiş diye. Yani makronun yanına standart cell'lerde yerleştirmek zorunda kaldım çünkü buffer eklenmesi gerekiyordu. Aslında olay bu. Peki, güzel. Ben bunu aslında o yüzden eklemiştim. Yani önce sadece bu makroyu hardenlayacaktım. Dolayısıyla bu makronun dışında wrapper'ın içerisinde hiçbir standart cell olmaması lazım. Ama ben şey ekleseydim, yani wrapper'da bakın sadece şunu instantiate etmekti amacım. Ki öyle de yaptım. Hold time hatası olmasaydı sadece bu olacaktı. Hiçbir standart cell olmayacaktı. Fakat hold time hatası aldığım için bunu da yapmama gerek yokmuş. Bunu da şurada dışarıda assign deyip assign edebilirdim. Yani constant assignment bile yapmamanız lazım eğer macro first hardening yöntemini kullanıyorsanız. Bu dediklerimi çok anlamıyorsanız önceki videoları izleseniz iyi olur. Çok kolay bir iş değil. Yani böyle kitabın ortasından açıp anlayabileceğiniz bir konu değil.
Ve dolayısıyla hani ben bu yüzden buraya ekleme yapmıştım bu IOB'yi. Aslında bu sadece 7 bitlik bir sıfır assign ediyorum. Ben bu işlemi bu makronun içinde yapmamın sebebi tamamen aslında User Project Wrapper'da ekstra standart logicsel kullanmak istemememdi. Fakat kullanıldığı için şuna da gerek yoktu. Peki bunu oluşturdum. Yani Verilog dosyalarım hazır. Burada OpenLane klasörü altında I2C Master Top'um da hazır. Ha, o zaman ne yapmam lazımdı? Bunu çalıştırmak için. Bunu ben şey için yapmayacağım şu an. I2C Master User Project Example için yapacağım. Tamam. Mesela normal repository'nin root'undayım, Caravel Test. Burada çok kolay. Make user proj example. Şunu dediğim zaman OpenLane'i çalıştırıyor ve bunu tamamlamaya çalışıyor. Ben bunu yapacağım şimdi. Şey yapmayacağım I2C Master Top'ı çünkü onu daha önce hardenladım. Aslında bu da hardenlı ama hani nasıl çalıştığını göstermek için yapacağım. Wrapper da yapmayacağım çünkü bayağı saat sürdü. Yani bir saat belki daha fazla sürdü. Ama en sonunda başarılı oldu. Şurada flow complete diyor. Yani sadece max fanout warning var. Ama hold violation'ı engellemeyi başardım. Dolayısıyla şu user project example mesela make diyelim. Aslında open lane'i çalıştırıyor. Yani önceki videolarda ben bunu nasıl yapıyordum? Flow Tcl üzerinden çalıştırıyordum. İşte make mount diyordum open lane'de. Sonra Flow Tcl'dan open lane'i çalıştırıyordum. Bunu daha otomatize etmişler. Direkt işte make user project example diyorsunuz. İşte open lane klasörü altında user project example var. Yine aslında open lane'i çalıştırıp hardenlıyor. Ben bunu I2C master top için yaptım. Yani make I2C master top dedim. O bunu oluşturdu. Ve sonrasında make user project wrapper dedim. Ve user project wrapper'da da şurada şey vardı normalde. User project example vardı. Ben I2C master top'ı koydum. Ve sadece kablo bağlantılarını gerçekleştirdim. Burada da bir kısmını işte IO pinlere bağladım. Bir kısmını da Wishbone'a bağladım. Sinyalleri. Şurada. Güç bağlantılarını yaptım. Yoksa hata alırsınız. Ve User Project Wrapper'da bunu değiştirdim. Bir de User Project Wrapper'ın işte config dosyasında makro bağlantıları ne olacak? I2C Master Top olacak. Ondan sonra işte Verilog File Black Box'ım nedir? Lef, GDS, lib ve SPEF şeylerinde I2C Master'dan üretilen dosyaları tanımladım. İşte parametrelerimi düzgün ayarladım. Ama bu çok kolay değil. Yani bunu birazcık tecrübeli olmak lazım. Onun dışında da çok fazla bir şey değiştirmedim. Ve şeyi bir de makrosunu ayarladım. I2C Master Top'ı git 1000'e 1000, işte x ekseninde 1000, y ekseninde 1000 ortada bir yere yerleştir dedim aslında.
Bu arada şey çalışıyor. User Project Example. Yani bu şekilde çalıştığını göstermek için. Peki bu benim I2C Master Top'ı tasarımıma eklediğimde ne oluyor? İşte 300'e 300'lük bir şey. Burası 2900'e 3500'lük bir alan. Şöyle bizim tasarımımız şuraya geldi. I2C Master Top. Şöyle makro şeklinde. Ben bunu bir sürü layer'ı kapattım. Şuradaki şeyleri de kapattım. Neyi göstermek için? User Project Wrapper'da normalde şey yok. Tamam mı? Burada bunun dışında herhangi bir logiksel olmayacaktı. Fakat işte şuralarda buffer'lar ekledi. Şu şekilde etrafına buffer'lar eklemiş. Şöyle daha da yaklaşırsak mesela şunu bakın, bir buffer. 8'li buffer. Şuna bakıyorum. 8'li buffer. 12'li buffer. Yani bir sürü buffer. Zaten bak, User Project Wrapper'ın altında I2C Master Top var. Bir de eklediği buffer, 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 diyot. Hani herhangi bir OR, AND, inv, flip flop gibi bir şey yok. Çünkü logic yok. Bakın. User Project Wrapper'ın altında logic yok. Sadece biz bunu ekledik. Başka hiçbir Verilog kodu yok. Fakat fiziksel olarak işte bu buffer'ları ekledi. Veya başka başka şeyler de ekledi. Diyot ekledi. Dediğim gibi hold time violation almıştım ve bunu da bu şekilde çözmeyi başardım. Ve bizim tasarımımıza şu I2C Master Top, hani belki de bir 6. 7. videodan itibaren, 4-5. videodan itibaren anlattığım tasarım I2C Master Top aslında bayağı az bir alan kaplıyor. Hatta ben bunu 300'e 300 değil, belki 100'e 100'e bile sığdırırdım. Dolayısıyla aslında bu 10 milimetre kare alana bayağı ciddi tasarımlar sığabiliyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bir mikro denetleyiciyi 32 bit RISC-V IMC instruction setine sahip, yani integer multiplication, atom compression mesela, bunlara sahip bir tasarım sığıyor. Örnek şeyler de var GitHub'da. Aslında bayağı bir tasarım yapabilir. Ha, şey yapabilir misiniz? Üzerinde Linux koşan bir işlemci 64 bitlik falan pek mümkün değil. Onu söyleyeyim. Daha çok mikro denetleyici dediğimiz FreeRTOS, ne bileyim işte, ya da RTOS ya da Bare Metal üstünde yazılım koşabileceğiniz mikro denetleyiciler yapabilirsiniz. Başka IP evaluate edebilirsiniz. Mesela bir IP'niz var. Veya işte bir AI Accelerator yaptınız. Buraya onu sığdırabilir. IoT için uygun diyebilirim. IoT için. Ama hani application processor dediğimiz, üstünde Android, Linux gibi işletim sistemi koşabilen bir DDR arayüzü olan şeyler için çok mantıklı değil. Zaten 130 nanometrede pek kullanılmıyor bunlar.
İşte hala devam ediyor User Project Example. Dediğim gibi şey bayağı uzun sürdü wrapper'ın tamamlanması. Aslında bu derste şeyi göstermeye çalıştım. Yani artık Caravel User Project repomuz var. Bunu indirdik. Setup'la kurulumunu yaptık. OpenLane'dir, işte PDK'dir. Bunlar kuruldu. Management Core geldi. Caravel geldi. Ve biz de buna nasıl tasarım ekliyoruz? İşte OpenLane altında I2C Master konfigürasyonumuzu ayarlıyoruz. Constraint giriyoruz. Pinlerimizi ayarlıyoruz. Bir de Verilog kodlarımızı da RTL'in altına ekliyoruz. Sonra da her şey yolunda giderse tasarımımızı aslında entegre edebiliyoruz. Dediğim gibi bu sadece User Project kısmı. Bir de Management Core vardı. Burada onu göremiyoruz. O da altında şu kadarlık falan bir alan oluyor. Sonra Path Frame var. Şöyle etrafında. Ve o Efabless'ın sitesine pushluyorsunuz. Orada da bir repository oluşturuyorsunuz SSH'la. Oraya pushluyorsunuz. O kendi serverında bir sürü check yapıyor. Yani bu üretime direkt bunu göndermiyor tabi. Bir sürü kendi checkleri var. Siz bu flow'dan geçseniz bile hata yapmış olabilirsiniz. Kendi kontrolleri var işte DRC'ler, LVS'ler. Bunlardan geçebildiyseniz ondan sonra diyor ki tamam, sizin check'iniz onaylanmıştır. Sizin bu çipiniz üretime hazır. Ve işte 9750 dolar karşılığında 100 adet paketlenmiş olarak size gönderiyorlar. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.